Merhaba arkadaşlar. Adnan Gündoğdu, Wikifinans'ın kurucusuyum arkadaşlar. Şimdi İsveç'te herkesin bir resedokumenti ya da pasaportu var. Türkiye pası olabilir, İsveç pası olabilir. Bir de herkesin ayrıca I D kortu var arkadaşlar. İsveç vatandaşı olmayanların Skatteverket'ten almış olduğu I D kortu var. İsveç vatandaşı olanların ise National I D kortu var. Polisten almış olduğu. Şimdi I D kortların tarihlerini mutlaka bir yere not almanız lazım arkadaşlar. Ve bitmeden önce sizin yeni bir I D kort başvurusu yapmış olmanız lazım. Ve I D kort başvurusu yaptığınızda geçerli olan mevcut I D kortunuzla birlikte gitmelisiniz. Ve bunu için şu anda iki bin yirmi beş yılında dört yüz kron bu ödemiş olmalısınız. Dekontu birlikte götüreceksiniz. Eğer ki siz eşiniz çocuklar için ayrı ayrı başvuru yaptıysanız onlar için de ayrı ayrı dekontlar yatırmalısınız. Bilginiz olsun. Bunların hepsini birlikte yaptığınız takdirde Skatteverket'ten yeni bir I D kort almanız ya da Polismyndighetinden yeni bir National I D kort almanız uzun sürmez. Her şey eksiksiz olduğu takdirde. Siz eğer ki geçersiz bir I D kortla giderseniz, işte oturum almış ol, oturum tarihiniz geçmiş mi geçmemiş mi veya permanent uppehållstillståndunuz var mı yok mu? Bununla alakalı farklı sıkıntılarla, farklı problemlerle karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Daha farklı bir videoda yapmıştım. İsveç'te yaşayan herkesin not etmesi tarihler, not etmesi gereken tarihler diye arkadaşlar. Bunlar önemli. Her yerde pası kullanamayabiliyorsunuz. Bazı yerlerde sizden I D kort istenir. Bu önemli arkadaşlar. İsveç'te yaşıyor iseniz bunu mutlaka zamanında yerine getirmelisiniz. Videoları beğenip yorum yapıp paylaşırsanız sevinirim. Herkese faydalı olmak istiyoruz ve bunu yaparken de sizlerin desteği benim için çok önemli arkadaşlar. Abone olursanız daha çok sevinirim. Yeni içeriklere beni teşvik etmiş olursunuz. Çok teşekkürler. İyi günler dilerim.